Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar, partisi tarafından yeniden belediye başkan adayı gösterilmesinin ardından ilçede yaşayan sevenleri tarafından büyük bir sevinçle kucaklandı. Adaylığı açıklandığı sırada yurt dışında olan Acar ilk olarak Gökova Kavşağı'nda karşılandı, sonra da kendisini karşılayan kalabalıkla birlikte 19 Mayıs Gençlik Meydanı'na geldi. Acar'ı burada da bir grup sloganlar eşliğinde karşıladı. Acar burada yaptığı konuşmada önce geçirmiş olduğumuz bu süreç aslında arzu etmediğimiz bir tabloydu. Siyasette parti içi rekabetin çok demokratik olduğunu düşünen bir insanım. Fakat ülkemizde olduğu gibi Marmaris'te de bu rekabet seviyeli bir şekilde yapılmıyor dedi. Sonra sözlerine şöyle devam etti.
Sonuçta belli bir sürecin devamında adaylığım açıklandı. Tüm Marmaris'e, tüm dostlarıma, tüm ülkeye hayırlı olmasını diliyorum.
Acar, siyasete sonradan giren birisi olarak şunu gördüm. Zaman içinde aldığımız bilgiler, deneyimler şunu gösteriyor. Siyasette kırgınlık olmuyor dedi.
Bugüne kadar yapılan her türlü propaganda, her türlü olumsuz yaklaşımlar şu an itibariyle şahsım tarafından üzerine sünger çekilerek kapatılmıştır. İşini düzgün yapan, doğru yapan, kentinin çıtasını yükseltmeye çalışan, veremeyeceği en ufak bir hesabı olmayan bu ekibin arkasında tüm Marmaris yaşayanlarını önümüzdeki seçim süreci içerisinde bu kervana beklediğimizi buradan sizler vasıtasıyla sizlerin huzurunda ifade etmek istiyorum.
Seçim çalışmalarının şu andan itibaren başladığını söyleyen Acar, her şey seviyeli olacak dedi.
Geçmiş seçimlerde birlikte olduğumuz birçok arkadaşımız bu süreç içerisinde farklı beklentiler, farklı düşüncelerle, farklı hareket içerisinde olmuş olabilirler. Şu andan itibaren tekrar ediyorum, bu bizim için hiç önemli değil. Marmaris'in, bu ülkenin, ülkesini seven, bayrağına bağlı, Cumhuriyet çocuklarına her zaman ihtiyacı var. Bir kişi eksiksiz, herkes bu kervana davetlidir. Her zaman yükseltilen potansiyelin, agresifliğin ateşini söndürücü bizler olacağız. Esas seçim çalışması şu andan itibaren başlıyor.
Acar, sosyal medyada, yerel basında seviyesiz yazılar yazanlar bu saatten sonra aklını başına alsın dedi.
Bazı tetikçilik yapan, Sosyal medyada, sağda solda, yerel basınlarda yazı yazan insanlar artık aklını başına toplasınlar. Bunlar da bu işten vazgeçsinler. Bu memlekette kimin başkan olduğu hiç önemli değil. Bu ülkenin başbakanının kim olduğu önemli değil. Tüm ulus olarak bu ülkede yaşayan tüm bireylerin gelecek nesilleri için sorumluluğunu, bize emanet edilen cumhuriyet değerlerini koruma adına mücadele içerisinde olmaya tekrar davet ediyorum.